Macera Parkı'nın çocuklara ve ailelere farklı bir eğlence alternatifi sunduğunu belirten Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, yeni sezona hazır hale getirilen Macera Park'a ilişkin şu görüşlere yer verdi. Klasik oyun aletlerinden sıkılan çocuklarımızın ve gençlerimizin ihtiyaç duyduğu farklılığı Macera Parkı ile şehir içerisinde yaşatıyoruz. Rahatça, özgürce, en önemlisi de güvenli şekilde heyecan dolu ve keyifli saatler geçirme imkanı sunuyoruz. Macera dolu parkımızda gençlerimiz hem spor aktivitelerini gerçekleştirirken hem de eğlenceli vakit geçiriyorlar. Nitelikli ve eğlenceli anlar yaşamak isteyen herkesi Macera Parkımıza bekliyoruz ifadelerini kullandı. Macera Parkı'nda 360 metre zipline, Survivor parkuru, salto trambolini, dev salıncak, 24 oyunlu ip parkuru, file zıplama, kader atlayışı ve serbest düşüş sahaları bulunuyor. Ayrıca park içerisinde yer alan etkinlik kulesinde yetişkinler tırmanış gerçekleştirebiliyor. Çocuklar ise kendileri için hazırlanan oyun parkurlarında gönüllerince eğlenerek aileleriyle keyifli vakit geçirebiliyorlar.